Cinsel hayatı başlamadan neden böyle bir aşıyı çocuğuma yaptırayım ki?
Eğer biz bunu toplumdan silmek istiyorsak,
Yanlış anlamadıysam ben örnek veriyorum, evlendim. beş sene boyunca herhangi bir sağlık sorunu yaşamadım ama beş yıl sonra bende rahim ağzı kanseri belirtileri ortaya çıktı.
aynen öyle. Vücuda girdikten sonra bu virüs, bakıldığında yaklaşık bir dozu için dört bin lira civarında bir maliyeti var bu aşının.
H P V aşısını sadece kızlar mı olmalı ya da kadınlar mı olmalı?
Sorunun cevabı.
Herkese merhabalar. Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Bugün bizimle kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Taha Takmaz var ve konumuz H P V aşıları. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Taha Hocam, H P V ile ilgili gerçekten toplum içerisinde çok fazla merak edilen konu var. Ee, bir tarafta bilim karşıtları, aşıya karşıt olanlar, argümanlar geliştiriyorlar, yan etkilerden söz ediyorlar. Diğer tarafta bir yanda kanserin, rahim ağzı kanserinin ekarte edilmesi var. Belki dünya üzerinden silinmesi söz konusu olabilecekken.
Evet.
Burada tabii ki insanların aklında çok fazla soru işaretleri var. Öncelikle ben şunu sormak istiyorum. H P V aşısını sadece kızlar mı olmalı ya da kadınlar mı olmalı?
Sorunun cevabı hayır. H P V aşısını dokuz kırk beş yaş arasında tüm kadın ve erkeklere öneriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi bu şekilde, Sağlık Bakanlığı'nın önerisi de bu şekilde. Çünkü evet, en çok korktuğumuz rahim ağzı kanseri, kadınlarda rahim ağzı kanserini önlemek, ancak erkeklerde de penis kanseri yapabiliyor. Ve aynı zamanda erkekler bizim için taşıyıcı rolünde. O yüzden eğer biz bunu toplumdan silmek istiyorsak hem kadın hem erkek bireyleri aşılamamız gerekiyor.
Hı hı. Peki burada dokuz kırk beş yaş arası dediniz.
Evet.
dokuz yaş çok erken bir yaş gibi geliyor insanlara. Şöyle bir algı var. Cinsel hayatı başlamadan neden böyle bir aşıyı çocuğuma yaptırayım ki?
Aslında cevabı tam da burada, tam da bu nedenden ilk cinsel birliktelikten önce aşının olmasını istiyoruz ki H P V virüsüyle henüz karşılaşmadan vücut buna bir bağışıklık oluştursun. İkinci nedeni de daha genç yaşlarda aşı olduğunda vücuttaki replikasyon hızı daha yüksek olacağından aşıya karşı bağışıklık da daha yüksek olacağı için mümkünse aşıyı dokuz on altı yaş aralığında olmasını istiyoruz ki bu dönemde olduğunda aşı iki doz yeterli oluyor. Daha sonrası için çünkü üç dozluk bir takvim çıkarmamız gerekiyor.
Peki sonrasında e, evlilik hayatı başladıktan sonra kadınlar bu aşıyı olabiliyorlar mı?
Tabii ki olabilir. Dediğim gibi yani evlilik sonrasında da beş yaşa kadar aşı bütün kadın erkeklere tavsiye ediliyor. kırk beş yaş sonrası da eğer birey kendisi isterse bu aşı yine olabilir. Ama biz H P V aşısı yapacağımız zaman hastanın serolojisinden bağımsız, yani vücutta H P V mevcut olup olmadığından bağımsız, simir sonucunun ne olup olmadığından bağımsız bir şekilde aşıyı planlayabiliyoruz.
Peki burada İnsanların aklındaki soru işaretlerinden bir tanesi de şu: ben partnerime güveniyorum, ben eşime güveniyorum. Burada erkeğin çok eşliliği mi aslında problem yaratıyor rahim ağzı kanserinde?
Hem kadın için hem erkek için çok eşlilik bir risk faktörü. Evet, bunu sadece erkeğe sınırlandıramayız. Ancak bireylerin evlilik öncesindeki geçmiş cinsel hayatları da bu hastalığı evlilik dönemine getirebilir. Nasıl? Vücuda girdikten sonra bu virüs, evet, vücudunuzu bağışıklık sistemi bununla savaşıp vücuttan atabilir. Bazen nadiren de olsa ilerleyici seyredebilir. Ancak latent, yani uyku fazında da kalabilir. Uyku fazında kalan, geçmişten edinilen bir enfeksiyon partnerinize bulaşabilir. Partnerinize bulaştıktan sonra onun vücudunun bağışıklığı sizinki kadar yüksek değildir. Veyahut da ilerleyen dönemde sizin vücut bağışıklığınızı düşürecek bir neden oluşur ve hastalık ilerleyici bir seyir seyredebilir.
Yanlış anlamadıysam ben örnek veriyorum, evlendim, beş sene boyunca herhangi bir sağlık sorunu yaşamadım ama beş yıl sonra bende rahim ağzı kanseri belirtileri ortaya çıktı.
Aynen öyle, bu şekilde gelişebilir. Veyahut da sonradan edinilmiş bir hastalık olarak da ilerleyici seyredebilir ama vücutta latent fazla, yani uyku fazında kalabildiğini de bilmek lazım bu enfeksiyonun.
Kaç sene kalabiliyor uyku fazında?
Bunun belli bir süreci yok aslında.
Yıllar boyunca ya da aylar boyunca olabilir.
Yıllar boyunca kalabilir ancak daha sık bu kanseri biz hangi yaşlarda görüyoruz? otuzlu kırklı yaşlardan sonraki dönemde görüyoruz.
Peki orada o H P V virüsünün yerleşmesi, ilerlemesi nasıl oluyor?
H P V virüs olarak rahim ağzını, ya aslında daha çok koza dokularını tutan bir viral hastalık. Rahim ağzında tutunduğunda da rahim ağzı kanserine ilerleyici bir seyir gösterebiliyor. Ama yüz hastayı ele alacak olursak yirmili yaşlardaki cinsel aktif bireyler hayatlarının bir dönemde bu hastalığı geçiriyor. Bakıldığında yapılan çalışmalar bize yüzde seksen beşlik bir oranın geçirdiğini gösteriyor. Bu yüzde seksen beşlik hastanın hepsinde ilerleyici seyretmiyor. Çünkü hastaların vücutları, bağışıklık sistemleri bu hastalıkla mücadele ederek genellikle iki yıl içerisinde atıyor. H P V bulaşan yüz hastanın birinde biz rahim ağzı kanseri geliştiğini görüyoruz. Yani aslında oran düşük. Biz doğru bir şekilde aşılamalarımızı yaparsak, takipleri yaparsak, gerektiği noktada kanseri ilerlemeden tedavisini verirsek aslında bu problemle de karşılaşmayacağız.
Peki simir testi yaptırıyorlar. O hangi aşamada gerekli oluyor?
Simir testi şu anda yirmi bir yaşından sonra cinsel aktif bireylerde tavsiye ediyoruz. Şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi, Sağlık Bakanlığı önerisi bu şekilde. otuz yaşından sonra ise simirle beraber H P V testi, yani kotest şeklinde iki test bir arada bakılıyor. Bu tarama tablosuyla mümkünse altmış beş yaşına kadar taranmasını istiyoruz.
Hı hı. Burada aslında önemli bir nokta şu, biz hep rahim ağzı kanserinden bahsediyoruz. Aslında aynı virüs erkeklerde de kanser nedeni. Penis kanseri dediniz ve bunun toplum arasında bilinirliği hiç yok gibi.
Tabii. Evet, Nadir göründüğü için bunun e, bilinirliği yok. Ancak son yıllarda H P V'nin yaygınlaşmasıyla beraber rahim ağzı kanserinin oranlarındaki artışla penis kanseri oranlarındaki artış da var. Bunun yanında H P V sadece rahim ağzı kanseri yapmıyor kadında. Vulva kanseri, yani genital bölgenin dış yüzeyinin kanserini, vajina, vajinanın iç dokusunun kanserini de yapabiliyor. Aynı zamanda tutunduğu bir diğer mukoza dokusu da nazofarenks dediğimiz, yani gırtlak, gırtlak kanseri de yapabiliyor. Yine anal bölgede de, makat bölgesinde de kansere yol açabiliyor.
O zaman biz H P V aşısını olarak sadece rahim ağzı kanserinden değil, penis kanserinden, vulva kanserinden, gırtlak kanserinden ve pek çok kanser türünden
Aynen öyle. Evet. Birçok birçok kanserden de, H P V ile ilişkili birçok kanserden de korunmuş oluyoruz.
H P V aşısı denildiğinde konuşmamızın başında zaten vurguladık. Toplum arasında çok fazla soru işareti var. Bunun mesela Afrikalı kadınların doğurganlık oranını azaltmak için öne sürüldüğü gündeme geliyor.
Evet.
Böyle bir şey var mı?
Ben de karşılaştım bahsettiğiniz konuyla. Ee, şöyle bakarız biz buna. Bilimsel verilerle konuşmak lazım. Şu anda H P V aşısı ilk iki bin altı yılında F D A tarafından onaylandıktan sonra iki bin yedi yılında Avustralya bunu aşı takvimine aldı. Ve şu anda günümüzde Avustralya'da neredeyse eradike oldu. Yani tamamen silindi rahim ağzı kanseri. Çünkü virüsle ilişkili ve siz virüsü durdurursanız kanser de oluşmayacak. Şu anda dünyada rahim ağzı kanserinin en sık olduğu yerlere baktığımızda aşılamanın en az olduğu yerleri görüyoruz. Burada da en sık karşımıza Sahra altı Afrika ülkeleri çıkıyor. Yani bunun cevabı çok basit.
Hı hı.
Düzenli bir şekilde aşılamalar yapıldığında Avustralya gibi oluyorsunuz. Ancak bu aşılamalar düzenli yapılmadığında rahim ağzı kanserinin sık görüldüğü Sahra altı Afrika ülkeleri gibi oluyorsunuz.
Aşı söz konusu olunca hep yan etkiler de gündeme geliyor. Örnek veriyorum, rahim ağzı kanseri aşıları piyasada kaç çeşit var ve bunların yan etkileriyle ilgili size gelen geri bildirimler var mı?
Şöyle, her aşı için geçerli olacak belli alerjik reaksiyonlar olabilir. Bunun spektrumu çok geniş. Kimi hastada sadece o bölgede kaşıntı, döküntü, kızarıklık olacağı gibi bazen akşama yansıyan ateş, kol ağrısı ki bunlar bu aşılardan sonra sık karşılaştığımız yan etkiler. Bazı hastalarda daha ciddi alerjik reaksiyonlar ki anafilaksiye kadar giden, e, gırtlakta ödeme yol açan, solunumu güçleştiren e, alerjik reaksiyonlar olabilir. Sadece H P V aşısı için değil bu. Tüm aşılar için geçerli bir şey. Bu nedenle ki biz aşı olduktan sonra hastaları bir yarım saat gözlemlemek istiyoruz ve bu aşıları mümkünse hastane ortamında olmalarını istiyoruz. Ancak bu kadar ciddi yan etkilerle ben karşılaştım mı? Şu ana kadar hiçbir hastamda böyle ciddi yan etkiler görmedim. üç tip aşı var şu anda H P V için günümüzde kullanılan. Bizim en çok tercih ettiğimiz nanovalan aşı dediğimiz dokuz tane alt tipe karşı koruyan aşı. Bu dokuz tane alt tipten iki tanesi en sık genital siğil yapan, geriye kalan yedi tanesi de en sık rahim ağzı kanseri yapan tipler. Bakıldığında çalışmalarda siz bu aşıyı olduğunuzda hem genital siğillerin hem rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksanından korunmuş oluyorsunuz.
Önemli bir oran aslında.
Çok yüksek bir oran.
Çok yüksek bir oran. Peki H P V aşısına olduk diyelim.
Tıpkı tetanoz aşısı ya da diğer aşılar gibi bunun bir geçerlilik süresi oluyor mu?
Şu an günümüzdeki, tabii biz elimizdeki veriler üzerinden konuşuyoruz. Günümüzde üç doz H P V aşı tablosunu tamamlayan veyahut da dokuz on beş yaş arasında olup iki doz H P V aşı tablosunu tamamlayanlarda ilerleyen dönemlerde rapel, yani tekrar hatırlatma dozunun gerekli olmadığı söyleniyor. Ancak ilerleyen zamanda bu değişir mi?
Hı hı.
Bunu bilemeyiz. Görmek lazım.
Baktığımızda rahim ağzı kanserini, yani dünyada hiç kanser aşısı e, yok diyebiliyoruz. Aslında elimizde öyle bir güç var ki bir kanser türünü belki de dünya üzerinden silebiliriz H P V aşısı ile birlikte.
Kesinlikle.
Peki buna ne kadarımız erişebiliyor? Yani sizin de mesela hasta profilinizde e, bunun bilinciyle gelenler oluyor mu?
Son yıllarda özellikle işte sosyal medyanın da etkisiyle H P V aşısına karşı bilinç çok artmış durumda. İnsanlar çok daha hakim H P V aşısına, rahim ağzı kanserine. Benim şu anda polikliniğe gelen genç yaştaki hastalarımda daha ben tabii ki koruyucu hekim olarak bizim bu aşıdan bahsetmemiz ve teklif etmemiz lazım hastalara, ama daha ben teklif etmeden hastalarım kendileri soruyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Ancak günümüzde şu anda Sağlık Bakanlığı'nın bununla alakalı bir düzenlediği aşı takvimi veya kapsama aldığı bir şey yok. Hala kişiler kendileri aşıları olması gerekiyor. Bakıldığında yaklaşık bir dozu için dört bin lira civarında bir maliyeti var bu aşının. Sadece işte İstanbul, Ankara, İzmir Büyükşehir Belediyelerinin bununla ilgili bir çalışması var.
Hı hı.
Onlarda da sosyoekonomik anlamda yetersiz bireylerde, yani aşıya ulaşımı zor olan bireylerde bir form dolduruyorlar. Bu form sonrası uygunluk görülürse aşılarını belediye karşılıyor.
dört bin lira yaklaşık dediniz.
Evet.
üç doz olması gerekiyor kişilerin ve bu ciddi bir maliyet aslında bugün ekonomik koşullara baktığımızda. Bu noktada insanların da ücretsiz e, ulaşması kansere karşı e, yürütülen bir savaşta gerçekten çok önemli adımlardan bir tanesi olacak.
Evet. Evet.
Aslında bunun gerçekten tıpkı çocukluk çağı aşıları gibi ücretsiz hale getirilmesi ve standartize olması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. İşte en başında verdiğimiz Avustralya örneği şu anda neredeyse rahim ağzı kanseri ülkeden silinmiş durumda. Biz neden bu noktaya gelmeyelim?
Çünkü kanserin korunması daha kolay. Kanser ortaya çıktıktan sonraki maliyet hem devlet açısından artıyor, hem kişinin yıpranması açısından çok fazla artıyor.
Tabii. Kesinlikle öyle. Yani biz evet hekim olarak hastalarımıza e, gerektiği yerde gerektiği tedaviyi vermemiz gerekiyor. Ancak başında da söyledim, diğer taraftan bizim için daha önemli olan koruyucu hekimlik.
Hı hı.
Koruyucu hekimlik için de H P V konusu gündeme geldiğinde aşıyı mutlaka e, konuşmak lazım.
Rahim ağzı kanseri nasıl geliyorum diyor.
Rahim ağzı kanseri hemen erken dönemde belirti vermeyebilir. Nasıl karşılaşabiliriz? Özellikle ilişki sonrası kanama, ara kanaması şeklinde kanamalar olabilir. Tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar olabilir. Kötü kokulu bir akıntı olabilir. Ancak bu artık ilerlemiş aşamadaki bir rahim ağzı lezyonunun belirtileri.
O yüzden ki işte P A P smear taramalarını yirmi bir yaşından sonra cinsel aktif kadınlarda düzenli bir şekilde yapılmasını öneriyoruz. otuz yaşından sonra H P V taramalarının düzenli bir şekilde yapılmasını öneriyoruz. Daha çok bizim taramayla yakaladığımız lezyonlar, taramayla erken dönemde yakalayıp lokal tedaviyle yönettiğimiz lezyonlar.
Bu noktada e, evlilik, daha doğrusu cinsel e, deneyim başladıktan sonra kadınların altı ayda bir ya da yılda bir kez e, mutlaka kadın doğum uzmanına görünmeleri çok önemli sanırım.
Eğer hekiminiz ek bir öneride bulunmadıysa yıllık jinekolojik kontroller yeterli. Simir taraması için de yıllık, iki yıllık, üç yıllık oranlara bakıldığında rahim ağzı kanseri öncüsü lezyonları yakalama anlamında çok ciddi bir farklılık yok. O yüzden bu taramalar üç yıllık da yapılabilir. otuz yaşından sonra H P V ile taramalarında beş yılda bir yapılması lazım. Tabii bunlar hepsi rahim ağzında herhangi bir lezyon görülmemiş hastalar için. Bazen altı aylık takiplerde yapıyoruz, kontrollerde yapıyoruz. Dramatik hikayelerden de bahsedebiliriz. Ancak rahim ağzı kanserini önce evrede yakalayıp sadece lokal bir tedaviyle, yani rahim ağzındaki o hastalıklı alanı çıkarıp sonrasında gayet sağlıklı bir hamilelik yaşayıp çocuğuna kavuşan hastalarımız da var. Ancak her hikaye bu kadar olumlu sonuçlanmıyor. Bazen hastalık daha ileri bir evrede olabilir ve bu hastalarda tek tedavi rahimin çıkarılması, rahimin alınması olabilir. Bu hastaların da doğurganlığını bir noktada elinizden almış oluyorsunuz. Ancak uygun hastalarda lokal o bölgenin çıkarılması gibi tedavilerle doğurganlığı korumak mümkün. Neden diyoruz? Siz bir hamilelik planlıyorsanız mutlaka bir kadın doğum hekimini ziyaret edin. Bir diğer nedeni de bu. Smear testi almamız lazım ki çünkü biz bu lezyonu hamilelikte fark edersek hamilelikte girişimsel işlemler yapma şansımız daha da düşük olacak.
Enfeksiyonlar, tekrarlayan enfeksiyonlar dediniz aslında. Burada benim aklıma kadınların çok sık yaşadığı idrar yolu enfeksiyonu geldi. Bu da bir anlamda rahim ağzı kanseriyle ilişkilendirilebilir mi?
İlişkilendiremeyiz ancak idrar yolu enfeksiyonu bazen vajinal enfeksiyonla karıştırılabiliyor. Özellikle idrar bitiminde hissedilen yanma sıklıkla vajinal enfeksiyon kaynaklı bir yanmadır. Çünkü o bölgedeki akıntıyla beraber idrar borusunun uç kısmının tahriş olması bu yanmalara yol açar. Bunun ayrımını iyi yapabilmek lazım. Bir de artık orada rahim ağzında belirgin bir tümör lezyonu varken biz tekrarlayan enfeksiyonlar, kötü koku, ilişki sırasında kanama gibi şeyler görüyoruz. Dediğim gibi artık ilerlemiş bir aşamasında rahim ağzı kanseri bulgu veriyor. O yüzden daha çok taramalarla yakalamak istiyoruz. Tüm ebeveynlere konuşmak isterim ve aşı olmamış yetişkinlere ikinci sırada. dokuz kırk beş yaş arasında kız çocuklarınızı, erkek çocuklarınızı ve aşılı değilseniz kendinizi aşıları planlamanız doğru olacaktır. Özellikle on beş yaşına kadar iki doz, yani ilk dozu bu ay yaptığınızda ikinci dozu altı ay sonra yapacak şekilde iki doz.
on beş yaşından sonra üç doz olacak şekilde aşılarınız olmanız, düzenli bir şekilde simir takiplerinizi yaptırmanız, düzenli bir şekilde H P V testi takiplerinizi yaptırmanız. Yani bizim bu hastalığa biraz önce de anlattığım gibi birçok aşamada blok koyma şansımız var.
Hı hı.
Bu taramalar düzenli yapıldığında, gerek görüldüğünde sadece lokal bir rahim ağzındaki hastalıklı bölgeyi çıkararak çok basit bir şekilde üstesinden gelebileceğimiz bir hastalık. O yüz kişiden biri olmamanız.
Buradan ebeveynlere bence şöyle bir mesaj verelim. Bugün ebeveynler e, ne yapmak istiyorlar? En çok kızlarının, e, oğullarının e, geleceklerine yatırım yapmak istiyorlar. Aslında H P V aşısı bu noktada onların sağlıklarına yapacağınız çok önemli bir yatırım.
Kesinlikle.
Peki programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.